Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün hardcore serisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar öncelikle videoya hoş geldiniz ve bugün şu tabda bastığımda ve önümde de gördüğünüz gibi bu videoluk bir konuk aldım kendime. Çünkü malum gelişme evreleri çok uzun sürüyor. Ben de video dışında oynamak istemiyorum bunu. Çünkü abi game mode'a geçti falan dersiniz. Bir videoluk hemen en azından böyle mini minnacık bir konuk aldım kendime. Tabii çok mini minnacık bir tip değil ama pek mini minnacık bir tip değil ama.
Mini minnacık mı? Aynen. <laughs> Hulk gibiyim bu arada.
<laughs> Arkadaşlar hem ev bitecek.
Bak beybi sana bir taktik vereyim mi? Bir taktik vereyim mi? Kolay kolay ölmemen için.
Ver abi, söyle abi.
ESC'ye bas, seçeneklere gir kardeşim. Müzikler ve seslere gir.
E abi sonra?
Orada alt yazıları göster, aç yap.
E ha.
Artık ölmeyeceksin. Sağından sola gelen Creeper'ın sesini duyacaksın.
<laughs> Yok abi, gerek yok.
Zombinin sesini duyacaksın.
Ben böyle oynamayı tercih ederim.
Ne sen kötüsün ya.
Arkadaşlar dediğim gibi normalde tek devam edecektim. Evi falan bir an önce bitirmek için Serna abi aldım. Serna abi buldum.
Oy.
Serna abi gel aşağı. Ben sana <laughs> Abi ben sana birazcık ekmek vereyim şöyle.
O gözleme, aa yerim ha.
Hatta aa arkadaşlar ben şeyleri almayı unutmuşum bu arada, fark ettiniz mi?
Gözleme gözleme.
Bir tane, hatta iki tane yatak vardı ya bende, onlar yok. Neyse zaten video genel olarak 1-2 gün sürüyor oyun günü olarak. Abi gel biz yavaştan çıkalım. Ben en son dur ben çıkayım şöyle, gel abi sen de sıra. Abi orası çok kötü oldu bu arada harbiden ya.
Bozuk bu ne ya?
Abi ben ne yapıyordum biliyor musun?
Heh.
Camları bitirecektim.
Sığınak yapıyordun.
Aynen camları bitirecektim. Camların üstüne de böyle minik bir artık çatı gibi bir yer yapıp evi bitirmeyi planlıyordum.
Hı.
Ama maalesef çok konuştum ve boş konuştuğum için hiçbir şekilde <laughs> bitiremiyorum videoyu. Gel abi gidelim.
Hı.
Arkadaşlar bu arada video dışında hiçbir şekilde girmiyorum sunucuya. Gördüğünüz gibi bunlar falan da aynı bıraktığımız gibi. Sen abi gel bana doğru. Gel gel, yanlış tarafa gidiyorsun abi. Abi nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorum bilmiyorum ki.
<laughs> Gel abi gel gel, buradayım gel.
<laughs> Ben dümdüz yürüyorum.
<laughs> Abi gel gel şu taraftan birazcık kum toplayalım seninle beraber.
Çiğ toplayayım var, ne yapayım?
Sonra biraz madene girelim seninle.
Arkadaşlar bu videoda ben trollemeyeceğim. Çünkü niye biliyor musunuz? Trollesem seri biter.
Aynen öyle. Serna abiyle anlaştık. Bu videoluk troll yok. Ciddi ciddi oynayacağız arkadaşlar. Belki de bir iki olabilir. İlk ve sonu da olabilir yani. Yani ciddi oyunun oynadığını göreceksiniz.
<laughs>
Abi ne kadar kum lazımdır bize tahminen? Bir 20 tane alalım mı ya?
Tahminen ne kadar? 20 tane etmez mi ya? 20 tane.
20 yetmez mi dersin?
Yok yok.
Abi sen aynen biraz...
Bak şimdi ben oradan odun toplayayım.
Abi sen meşe odunu kas istersen. Çünkü evi meşe odundan yapıyoruz.
Yok, bunlarla kürek yapacağım be.
Ha kürek falan mı? Olur. Ben çok topladım bu arada ya.
Aha.
Kaç tane oldu?
Bu arada arkadaşlar ben ciddi oynadığım zaman çok fena oynuyorum, haberiniz olsun.
Oo Serna abi, Serna abi aşağı dikkat et, aşağı dikkat et. Düşebilirsin.
Aşağıda ne var? Ha.
Ya <gasps> sana düşebilirsin deyip ben düştüm.
Ölmem mi ya buradan?
Tamam, sıkıntı yok.
Tamam. Hadi bakalım.
Arkadaşlar bu arada videoya like yorum atmayı unutmayın. Bunu dedim mi hatırlamıyorum. Yani like atıp abone olursanız da beni çok memnun edersiniz. Zaten sizden tek isteğim var, o da o. Bu arada videonun şifresi de Serna abiyle alakalı bir şeyler olacak. Haberiniz olsun. İlerleyen kısımlarında söylerim.
Hadi şifresi gelenlere yanıt mı veriyorsun?
Aa, ne abi?
Şifreyle gelenlere yanıt mı veriyorsun?
Aynen şifreyi yorum olarak yazanların hepsine yanıt vermeye çalışıyorum elimden geldiği kadar ama ilk bir saat içinde yazılanlar abi. Çünkü bazı arkadaşlar bir gün sonra falan yazıyor. Onları da kırmamak için gördükçe kalp atıyorum tabi ama genel olarak bir saat yani. Abi bu arada bunlar bize yeter ya, bende 40 tane oldu. Sende kaç var?
Bende de 23 tane var, 25. Sen yavaştan git eve doğru, ben geliyorum.
Abi gel bence yeterli. Tamam abi ben çıkıyorum. Şu çakılı da alırsın Serna abi. Su basmasın diye aldım ben bir tane çakıl, oraya koydum. O çakıl bizim işimizi görebilir.
Tamam.
12 tane de kömür varmış bende.
Belki de portal açarız.
Ya o kadar değil ama onları da yapmayı planlıyorum. Abi hatta ne yapalım biliyor musun?
O kadar değil derken yani yapacaksın bunları, biliyorsun değil mi?
Tabii canım onları yapacağım da tabii ne kadar gelişebilirim, oralara kadar gidebilir miyim onu bilmiyorum. Abi bence biz bu videoda, ben ilk, daha doğrusu ikinci videoda abi hiçbir şeye karar veremedim, tamam mı?
Dersin be, o kadar noob değilsin yani, o kadar noobsun aslında.
Hiçbir şey yapamadım. Evim halini falan gördün zaten. Abi evi bitirelim. Minik bir şey yapalım. Neydi onun adı? Maden yapalım. Az da bir küçük böyle mini minnacık bir çiftlik yaptık mı bizim bu videoluk işimiz biter abi.
Hı, O zaman ben şimdi balta yapıyorum.
Aynen abi, sen balta falan yap kendine. Gerekli itemlerin olursa söyle diyeceğim de gerçi bende hiçbir şey yok, sadece yemek var yani, onlar da ölmeyeyim diye. Durum bundan ibaret.
Yemek yeter ya. Yemek bana şu an çok güzel olur yani.
Yemek var mı abi, yoksa vereyim ben sana yemek?
Var var, verdin ya.
Ha, verdiklerim var mı?
Çok iyi olur yani.
Tamamdır.
Hı hı.
Abi ben şunları bölüştüreyim biraz.
Şu an benim başka bir şeye ihtiyacım yok.
Şunu şöyle atayım. Tamam, bunlar burada pişsin. Abi bence hatta ne yapalım biliyor musun? Camlardan önce, daha doğrusu her türlü camların pişmesini bekleyeceğiz zaten. O ara mini minnak bir maden yapabiliriz. Ne dersin abi?
Olabilir. Ben şuradan bir taş alayım da.
Arkadaşlar bu arada yani seriye kalıcı olarak kimseyi almayacağım dediğiniz gibi ama hani Burak olur, ne bileyim Oğuz olur, Ahmet abi olur. Bir videoluk gelmesini isterseniz onları bize söyleyebilirsiniz. Biz de ona göre hallederiz. Abi şimdi ben şurada bir yerde minik bir şey bulmuştum. Maden bulmuştum.
Arkadaşlar bakın ben hiçbir item almadım. Yani hiçbir item yok ona göre. Sonra demeyin. Aşağıda bak yeni yazıyor. Bak yeni yazıyor. Orada ne diyor?
<laughs> Bakayım, aynen gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Bay troll taş devrinden yeni geçti diyor. Anladın mı?
Yani dediğim gibi hiç game mode falan yok. Durum bu. Bundan ibaret. Yani olduğu kadar. Hatta oyunu bitireceğim ya. Ben kendime güveniyorum. Abi ben oyunu bitireceğim. Siz de göreceksiniz. Bana güvenmeyenler çok fazla.
Fazla gaza geldim ama.
Abi ilk videodan öldü mü falan. Abi gaza geldim de yani biliyorsun beni. Oynayacağım ya, göreceksin.
Hadi bakalım. Ben biraz odun topluyorum şu anda.
Sen topla abi odununu. Bende biraz oak loog varmış. Meşe odunlarımız.
Şeye gerek var mı?
Ne abi?
Kuma gerek var mı kum?
Yok abi, kuma gerek yok ya daha fazla. Şu
Tamam o yani kuma gerek varsa gelecektim de be. Kuma gerek yok, sıkıntı yok.
yok abi, kuma gerek yok. Sen devam et abi.
Ben şu an full odun topluyorum.
Tam o kadar fazla gerek yok aslında. Hatta istiyorsan evin düzenini falan da değiştirebiliriz yani. Tamamen.
Hayır sen çiftlik miftlik bir şeyler söyledin ya. Ben o yüzden şu anda odun topluyorum.
Onun için mi diyorsun? Olabilir.
Aha.
Abi yani bilmiyorum ben niye böyle bir, yani daha doğrusu bu evi gördükçe aklıma baklava geliyor benim ya. Baklava dilimine benzetiyorum abi ben bu evi.
Baklava mı geliyor?
Evet baksana.
<laughs> Baklava deyince benim aklıma başka bir arkadaş geliyor.
<laughs> Acaba bu evin yerini değiştirsek mi ya?
<laughs>
Daha doğrusu şeklini değiştirsek mi? Bilemedim ki hiç. Ne dersin abi, değiştirelim mi? Düzgün bir şey yapalım böyle karesinden.
Yani kare olabilir ne bileyim. Sana kalmış ya.
Yani ama neyse.
Senin sırrın. Ben bir videoluk geldim arkadaşım. Ben buraya yardıma geldim.
Neyse. Doğru doğru aynen. Şimdi ben fikir haline düşmüyorum arkadaşlar. Ben çabucak karar verebilen bir tip değilim. Ama her şeyde karar verebiliyorum yani. Bildiğiniz üzere.
Bana video öncesi ki abi bak bak trolleme abi, trolleme abi.
Abi ama öyle yani. Seninle oynaması zor.
Bak öldürme abi, öldürme abi.
Yani sen öldürürsen abi, yani tüm izleyenler, yani işin orasını bilemem abi.
Sen Ahmet'i çağırdığında öleceksin bu arada videoda, haberin olsun da.
İnşallah istemezler. <laughs> Bakacağız.
Arkadaşlar bunlar benim videomda var ya gece gündüz şey yapıyor.
<laughs> Arkadaşlar neredeyse tüm videolarda aynı senaryo dönüyor bu arada, haklı, yalan yok.
Kapışıyorlar ya. O onu kesiyor, onu kesiyor.
Ama biz de öyle eğleniyoruz yani Ahmet abiyle. Ben yavaştan buraya bir kat çıkayım abi.
<laughs>
Şuradan. Tamam. Birazcık cam olmuştur bizim hatta. Şu camlara bakayım ben. 15 burada pişmiş, 15 de burada pişmiş. İyi, fena değil. Direkt 15 sıra ikişer tane koyabilirim. Şuraya camları koyuyorum abi ben. Sen ne yaptın bu arada? İşler nasıl sende?
Yaklaşık 50 tane odun var.
Fazla bile gelir abi, gel artık istersen.
Yeter mi? Emin misin? Çiftlik diyorsun.
Bence yeter ya. Yani abi tek başımayım seride. Ona göre de minik bir şey yapacağım.
Hı.
Hani etrafta çok fazla olur abi, sen 64 ile herkesin gönlü olsun, tamamdır.
Anladım. O zaman ben bir 64'tüm ya şunu. Buraya kadar yürüdüm yani. Zaten şu an 58 tane var.
<laughs> Cam bakayım, hatta cam yetti mi bize ya, ben anlamadım ki.
6 tane kırdım zaman tamamdır.
Vallahi camlar yetmiş. Şu cam pişmesini durdurayım çünkü arkadaşlar stoklar falan sınırlı biliyorsunuz. Şu merdiveni de bir an önce düzeltelim ya, vallahi deli olacağım.
Bu arada buraları meşektim ki geri dönüşte bir şeyler yaparsın sen yine.
Ne ektin abi, meşe mi?
He, meşeye geri ektim.
Allah razı olsun abi.
Ağaç çıksın tekrardan da.
Arkadaşlar evin girişi de bence bu taraf olsun. Yok yok, bu taraf değil de şu diğer tarafı yapalım. Diğer taraf güzel duruyor baya.
Şimdi ben evin yerini bilmiyorum ama buldum. Tamam.
Gel abi, gel gel gel.
Abi evin girişini burayı planladım. Tamam mı? Evin şurası giriş. Tamam.
Buradan mı giriliyor? Tamam.
Aynen evinin girişi ora.
Al Uğur bunları.
At abi. Abi şimdi bizim en anormal ve en zorlayıcı kısmı ne biliyor musun işin? Hayvanları buraya getirmek abi.
Senle oynamak.
Ya benimle oynamak zaten zor da hayvanları buraya getirmek daha zor abi.
He, hayvanlar burası. Şimdi koyunlar nerede geliyordu?
Abi koyunlar neyle geliyordu? Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum.
Buğday mıydı neydi?
İnekler buğday da koyunlar da buğdaydır herhalde. İnek getirsek de olur gerçi sadece ya.
Domuz da getirsek olur. Domuz da öldürebiliriz.
Yani her şey olur arkadaşlar.
Hınzır.
Hınzırından fehmisine kadar her şeyi yiyebilirim. Hiç sıkıntı yok. Yılan bile yerim. Bear Grylls gibi adamım be.
Fehmi yemezsin bu arada be.
Bu arada Bear Grylls'i tanıyanlar varsa yorumlara yazsın.
Fehmi'de ne et var?
Aa hatta Fehmi'de ne et var be valla.
Fehmi'de ne et var be?
Söylemem ama et.
Küçücük bir şey hayvan.
Ne et olduğunu söyleme abi. Fehmi'de et var ama.
<laughs> Harbi mi?
Arkadaşlar var var et var, olmaz olur mu? Abi.
Ay, ya o bence ya.
<laughs> Abi hatta ne yapalım biliyor musun ya?
Hı, ne yapalım?
Ben hiçbir şey karar veremiyorum abi. Niye böyle oldu?
Akşam oldu Uğur, başka yatağın var mı? Çabuk uyuyalım.
Oo evet, sıkıntı orada. Abi şuralarda koyunlar vardı.
Abi biraz canavar fazla geliyor, haberin olsun.
Ne vardı abi?
Hardcore'da canavar biraz fazla geliyor.
Ha aynen aynen. Ben o yüzden direkt hiç riske atmadan uyuyorum da. Ben şimdi sana bir tane yatak var abi.
Gel nerede? Yatak nerede?
Ben şimdi sana yün getiriyorum hemen. Kaç? Bir tane daha yüne ihtiyacım var abi benim.
İki yün var burada.
İki yün var mı? Tamam tamam, çok iyi o zaman.
Şey bir yün var, bir yün var, bir yün var.
Ha bir yün varsa da olur. İki tane getiriyorum. Direkt sen de yat abi.
Çabuk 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 çabuk.
Çünkü hayvanlar dediğin gibi şey, hayvanlar diyorum, moblar harbiden can yakıyor yani. Bu üst katı falan da aydınlatmak lazım ya.
Buradaki moblar arkadaşlar çok fena.
Abi yün sandıkta mı?
Koy.
Hatta ben sana atayım abi şöyle. Al abi şu da odunların.
Böyle karışık oluyor mu ki bu?
<laughs> Bir deneyeceğiz abi artık, başka yol yok. Yaptın mı?
Aha, aha bittik. Olmuyor.
Yemin et.
Allah.
Eyvah.
Bu senin ilk videoda bir sürü yatağın var. Ne yaptın sen o yatakları?
Abi bir sürü yatağım vardı. İkinci video geçerken ben hani item al işte yattı direkt ya. <laughs> Arkadaşlar neyse, yapacak bir şey yok. Başka yatak yok yani gördüğünüz gibi. Aa tamam, uyandı uyandı. Şey diyecektim. Abi yukarı çıkma.
O daha geceymiş ama ya.
Serna abi yukarı çıkma, yukarı çıkma, yukarı çıkma, gel.
Ne yapacağız başka burada?
Abi o zaman mecburen bekleyeceğiz gündüz olmasını yani game moda falan da geçmek yok. Arkadaşlar o zaman gündüz olsun, biz gelelim. Serna abi artık vardiyalı vardiyalı uyuyacağız, yapacak bir şey yok.
<laughs>
Arkadaşlar tekrardan mekandayız. Artık gündüz oldu gibi yani, hava aydınlandı.
Birader sen çok uyudun benden, haberin olsun.
Serna abi de <laughs> Serna abi de burada kömürleri falan aldı. Gece bir ara vardiyalı uyuyorduk ya. Geldi falan. Aa, Allah gene çıkamıyoruz. Dur abi dur dur.
Allah senin yüzünden oldu bunlar hep.
Allah ben çıkamıyorum.
Ben çıkıyorum, çık.
Oo abi takıldık. Yemin ediyorum takıldık.
Büyüklere saygın olsun be.
Tamam çıktım. Oh be. Abi büyüklere saygım sonsuz.
Büyüklere saygın. 70 yaşındayım ya.
Bak büyüklere saygım sonsuz da video benim kardeş, ona göre.
70.
<laughs> Bak bak tipe bak ya.
70 yaşındayım ben.
70 yaşındaki kaslara bakın arkadaşlar, böyle iş mi olur? <laughs> Abi ne kadardır kas çalışıyorsun?
<clears throat> Tamam bırakın kaslarımı. 7 yıldır kardeşim, fazla değil ya.
7 yıldır yani, evet abi çok da değilmiş.
Ha.
Abi ben bir tane hatta 3 tane kapı yaptım. Abi bu kapı çok sıkıntılı bu arada ya.
Ha inemiyorum.
Bu kapı harbiden çok sıkıntılı. Tamam abi evin girişi.
Ya şu Allah için kapıyı düzelt be.
Evin girişi şu şekil abi. Ben buraya hatta birazcık dizayn yapayım. Serna abi ben sana birazcık odun vereyim, çatıyı kapat ister misin? Nasıl fikir?
Şimdi bu seriye ben öyle bir şey yapacağım ki Uğur.
Ne yapacaksın abi?
Bu yaptığım şeyi yani her gördüğünde Sercan abi yapmış diyeceksin bunu.
Allah Allah.
Ya bekle beni, hemen bakıp geliyorum.
O kadar.
Tabii.
Allah Allah arkadaşlar merak <laughs> etmedim değil ama bilemedim yani.
Nasıl yapıldığını bilmiyorum.
Hatta evin böyle altını bu şekil yapalım. Buralar bayağı güzel gözükür. Serna abi de hazır zaten, Allah ne verse toplamış gelmiş. Serna abi ne yapacak bilmiyorum bu arada.
Yapamazmışım ya Uğur. Baktım bir.
Yapamaz mısın abi?
Yok yapamazmışım.
İyi, ucuz atlattık. Abi ne planlıyordun bu arada?
Şunu şuradan şey yaptık mı?
Matematik hesaplamaları.
Bunu nasıl yapıyoruz? Böyle tamam. Ben gidiyorum Uğur. Ben biraz gezeceğim. Geleceğim.
Gerçekten mi abi?
Ha yapacağım bunu.
Allah Allah. İyi tamam peki. Abi trollemeyeceksin ama beni değil mi?
Yok troll yok, troll yok.
Ha tamam peki o zaman. Allah Allah.
Troll yok dediysen troll yapmam yani.
Merak etmedim değil açıkçası ama. Neyse arkadaşlar çok da şüpheli yaklaşmamak lazım.
Troll yok deyip hangi gün trolledim seni?
Şüpheli yaklaşırsak video bitmez. Sürekli ben böyle sağa sola bakarım.
<laughs>
Baksanıza koşa koşa gidiyor yani. Kim bilir ne derdi var. Neyse abi.
Şu an bir sulak arazi arıyorum.
Serna abi gelene kadar ben şurayı yapayım. Burası da baya güzel gözüktü yalnız ha.
Bakalım sulak arazi bulabilecek miyiz arkadaşlar?
Bulursun ya abi, o kadar da zor değil. Etrafımız sulak arazi. Sen ama birazcık yanlış tarafa gittin. Yani benim gittiğim tarafına göre yanlış gittin. Bu arada bir size ben challenge ekleyin dedim abi.
Yok su kenarında bir şey arıyorum.
Challenge'ı bir tane arkadaşımız yazmış. O arkadaşın challenge'larını yapacaktım ama bu videoluk değil diğer videoluk yapacağım. Hatta tam buraya şöyle durayım ben gene. İki gözümün tam ortasına o challenge'ları koyarım buraya. Siz de challenge'ları yazabilirsiniz. Hepsini okuyorum ve SS'liyorum. SS'lerinizin hepsini tek tek ekrana koyacağım. Ona göre.
Aha buldum vallahi. Geliyorum.
Gerçekten mi abi? Abi ben evin bir kısmını bitirdim.
Vallahi geliyorum.
Yalnız ev güzele benziyor ya. Bayağı güzele benziyor hem de. Arkadaşlar ben yapıyorum mu bu build olayını herhalde ya? Anlamadım ki. Ama benim birazcık daha tahtaya ihtiyacım olabilir. Serna bu arada evde matematik hesaplaması falan yapıyor herhalde. Gelen sesleri <laughs> duymuşsunuzdur. Anlamadım ben ne yaptığını. Şu an böyle kafasının aşağısından formüller akıyor Serna abinin.
<laughs> Dur dur çok basit bir şey yapıyorum.
<laughs> Abi ben çok hızlı yapmaya başladım çatıyı. Bu arada çatı bayağı güzel oldu ya. Ben hiç bu kadar yapabileceğimi düşünmüyordum. Eskiden
Yani Uğur gerçekten diyeceksin ki Sercan abi diyeceksin gerçekten çok iyi bir şey yapmış ya diyeceksin.
gerçekten minnettar mı diyeceğim sana?
Yani var ya öyle bir şey yapacağım ki Uğur. Sürekli göreceksin biliyor musun? Sürekli.
O kadar diyorsun ya.
Gerçekten sürekli göreceğim bir şey ya.
Allah Allah. Arkadaşlar ne yapabilir ki? Anlamadım da.
Arkadaşlar şu an tahmini yazsınlar hadi yorumlara yazsınlar bak.
Gelmiş gene. Aynen arkadaşlar.
Arkadaşlar hile yapmak yok bak. Sonra ileri sardım. Ne yaptım gördüm falan öyle şeyler yok arkadaşlar.
Aynen aynen. Zaten arkadaşlar videonun da birazdan sonuna geliriz diye düşünüyorum. Şu çatıyı bitireyim ben. Zaten fark ettiyseniz gene ev bitmedi. Bu arada lütfen yorumlarda yazın. İzin verirseniz ben gireyim. Şu evin üst katını bir bitireyim. Hatta isterseniz orayı çekerim. Hızlandırmış bir şekilde videonun bir kısmına da koyarım. Diğer videonun. Bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Ben bu seriyi iz bırakıyorum. Beybi onu da bir evi buradan götürürsen bunu yanına alacaksın tamam mı?
Abi ne yaptın? Tamam da abi dur bir dakika ya.
Söz ver.
Söz veriyorum dur geliyorum, çok merak ettim.
Unutursan.
Onu gelmeyeyim mi abi daha?
Ay gelme gelme gelme.
Tamam peki.
Sürpriz odasın gelme.
Tamam gelmiyorum. <laughs> Tipe bak ya, zıplıyor şey gibi.
<laughs> Tamam bu kadar yeterli.
Arkadaşlar bu arada videoyu buraya kadar izleyenlerin hepsine teşekkür ederim ayrı ayrı. Serna abi bu videoluk bir tane şifre söyle. Bu videoluk şifreyi Serna abi belirlesin.
Şifremi söyleyeyim.
Aynen bu videoluk şifre sana ait abi.
Tamam şifreyi birazdan söylüyorum arkadaşlar. Hemen.
Birazdan mı? Tamam abi birazcık düşün sonra söyle abi.
Hemen söylüyorum. Evet evet evet. Yok düşünmeme gerek yok.
Allah Allah.
Ben bu seriye izin bıraktım abi. Gel.
Bu seri Oo vay be.
Nasıl? Saksı. Şifre saksı arkadaşlar.
<laughs> Abi harbiden güzel olmuş yalnız yani.
<laughs>
Hiç beklemiyordum bak.
Ben bu seriyi izin bıraktım arkadaşlar.
Abi, <laughs> harbiden harbiden hiç beklemiyordum ama yalan yok yani.
Gerçekten şöyle bir giriş dedim ki bak dedim burada fazla yerler.
Şaşırtıyorsun beni abi.
Ya işte arkadaşlar bu seride bu benim imzam artık.
<laughs>
Sen de o zaman şöyle bir şey yap beybi. Bundan sonra her gelen işte Oğuz'un maskesine her gelen bir tane iz bıraksın ya mutlaka.
Aynen abi. Aynen. Her gelen bir tane iz bıraksın öyle gitsin abi bize, doğru diyorsun. Ama bak çok şaşırdım yani, o saksıyla falan uğraşacağını hiç düşünmezdim, yalan yok.
Gittim kil buldum, kili ısıttım, kili pişirdim, 3 tanesini koydum, saksı yaptım.
<laughs> Vay be.
Yani arkadaşlar bunların hepsi var ya toplamda 3 dakikada falan sürdü yani.
Ama mutlu ettin bizi abi, teşekkür ederiz.
Ben de sizin karnını doyurmak için şuradan et toplayayım.
Neyse. Arkadaşlar yani gördüğünüz gibi çatı bitmek bilmiyor ama çatı bayağı güzel oldu. Evi şöyle ben bir gezdireyim size. Üstte de birazcık birazcık basamaklarımız kalmış.
Arkadaşlar trollemediğim zamanlarda böyle bir insanım.
<laughs> Aynen, trollemede gayet iyi bir insan arkadaşlar.
<laughs>
Evin de buraların tam şu kısımlarını meşale koymayı planlıyorum. Daha güzel gözükür hem. Hatta yapabilirsem kızıltaş meşalesi yapacağım. Daha parlak ve daha şey gözüksün diye. Daha parlak diyorum, daha loş gözüksün diye. Serhan abi gördüğünüz gibi takılıyor. Yani Serhan abi olsun, Burak olsun, Ahmet abi olsun, Oğuz olsun. İstediğiniz herkesi tek tek çağırabilirim. Daha doğrusu sizin yorumlarınıza göre çağırabilirim. Bugünlük bizden bu kadar olsun o zaman. Evi tekrardan bahsettiğim gibi isterseniz videodan önce girip hızlı bir şekilde yapıp onu da size hızlandırılmış şekilde gösterebilirim. <laughs> Serhan abi hemen yanıma bitti zaten. Neyse bugünlük bizden bu kadar olsun arkadaşlar. Serhan abi gördüğünüz gibi hiç trollemeden oynadı. <laughs> Önüme geçiyor. Neyse arkadaşlar, yarın o mesajda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Ekranın iki tane video çıktı. İkisini de izlemeyi unutmayın.